Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun ha? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
İstediklerimi yapacaksın boralo ve biz de buradan gideceğiz. Çok sevdiğin arkadaşın Bobby şu anda Entity 909'un elinde. Eğer onu kurtarmak istiyorsan önce bana silahlarını ver. Hem de hepsini. Sonra bankaya gideceğiz.
Ya Teddy bak gerçekten beni sıkmaya başladın artık. Bu Entity 909 ne oğlum? Bunu sen mi yarattın? Nereden geldi bu? Ha söylesene.
Silahlarını ver boralo. Benim işim gücüm var, sana açıklama yapamam.
Buradan çıkabileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun oğlum, haberin olsun. Al, al hepsi senin olsun, al, al baltamı bile al hatta. Benim silaha ihtiyacım yok, yüreğim yeter, tamam mı? Ve seni buradan çıkartmayacağım Teddy bak. Bak bu lafımı bir yere yaz, tamam mı? Seni buradan çıkartmayacağım.
Bunu hep söyledim boralo ama ben bir şekilde çıktım. Hadi yürü bankaya gidiyoruz.
Bir de banka diyor hala ya. Yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Şu anda köyümüz abluk altına alındı. Bu Teddy bir manyak mıdır nedir? Bir tane Entity 909 diye bir karakter ortaya çıktı ve ekranda görüyorsunuz önceki bölümde bayağı garip bir savaş döndü. Şimdi de beni bankaya götürüyor, herhalde paraları alacak. Bankaya niye gidiyoruz Teddy efendi? Ha? Şu an son saatlerini yaşıyorsun zaten. Bir iki saat sonra falan yok olacaksın. Yani bu bankadan alacağın şeyler işe yaramayacak.
Vay, bankan da ne güzelmiş boralo. Bu bankayı ne zaman inşa ettiniz ya? Çok hoşuma gitti. Telefon çalıyor.
Telefon. Açmak ister misin? Ha? Aç bakalım kim arıyor?
Yok boralo, telefonu açacak vaktim yok. Beni zümrütlerin olduğu yere götür, hem de hemen.
Götürmüyorum lan, kendin bul. Hadi bakalım kendin bul.
Pekala, bunu sen istedin boralo. Entity 909'a haber veriyorum. Bobby'yi yok etsin. Güle güle.
Tamam dur lan, tamam dur tamam. Tamam dur. Şuradan gideceğiz, gel. Gel gel sen, ben sana göstereceğim oğlum. Artık gemileri yaktım dostlarım. Sırf şu an Bobby'ye bir şey olmasın diye uğraşıyorum bakın. Sırf Bobby'ye bir şey olmasın diye uğraşıyorum. Bobby kurtulursa ben buna göstereceğim gününü. Aşağı in, aşağı, aşağıda.
Ha, pekala boralo. İneyim bari.
İn in. İn, ben sana göstereceğim. Seni buradan çıkartanın adı var ya, Bora olmasın.
Şifre ne boralo?
15.45 gir. 15.45 şifre gir. Gir. Lan ne güzel zümrütleri toplamıştık dostlarım. Köyün ekonomisini yerine getirtmiştik. Şimdi yine bütün paraları alacak da buradan çıkartmayacağım ki onu.
Ha, bu şalkırların içi dolu mu boralo? Bir göz atayım bakayım.
Onlar boş Teddy efendi. Zümrütlerimi almak istiyorsan kasalara gitmen lazım.
Bakayım, biraz inceleyeyim. İçleri dolu mu ya da boş mu? Vay boralo, yine köyün ekonomisini toparlamışsın ha? Sen gerçek bir belediye başkanısın. Ha.
Oğlum boş boş güleceğine al ne alacaksan hadi. Al ne alacaksan, benim vaktim yok oğlum. Benim vaktim yok. Bobby'yi kurtaracaksın bak, ne istiyorsan yapacağım. Bobby'yi bırakacaksın. Sonra bakalım ne olacak.
Şimdi buradaki zümrütlerin hepsini şalkırlara koy boralo. Benim elim ağrıyor. Bunu sen yapacaksın. Bugün benim kölem olacaksın.
Ben sana göstereceğim köleyi şimdi. Ben sana şimdi köleyi göstereceğim oğlum. Ben sana köleyi göstereceğim Teddy bak. Sen benim ters yanımı hiç görmedin, tamam mı? Bak birazdan neler olacak izle ve gör, tamam mı oğlum? Bak birazdan neler olacak sen izle ve gör. Al bakalım zümrütleri al. Bu zümrütler ne işine yarayacak? Fabrikamı patlattım bir şey demedik. Şimdi zümrütlerimi alıyorsun. Babayı bir de ele geçirdiniz. Ben sana göstereceğim oğlum. O zaman göreceksin gününü. Sen bekle. Bekle sen.
Ya Koko niye arkadan geliyorsun? Yaptık işte buraya kadar. Hadi ilerlesene.
Ya biraz yükseklik korkum var Katerina. Tamam Girmeye çalışıyoruz da ne yapayım, yükseklik korkum var.
Benim de var. Benim de var Koko ama ne yapalım? Bir dakika, yeterli mi bu kadar? Tam içine gelebildik mi? Ne oluyor ya? Ya nasıl yükseldi bu?
Ne bileyim Katerina, yukarıya mı çıkacağız şimdi yine?
Biraz daha çıkmamız lazım Koko. Biliyorum, biliyorum yani korkuyorsun ama yapacak bir şey yok, hadi. Yukarı doğru gel.
Ben ya düşersen buradan ne olacak Katerina?
Yani düşersen en azından su kovamız var Koko, öyle düşün.
Aa, gözlerim! Gözlerime bir şey oldu. Katerina!
Hayır ya, hayır, bak burada bunu yaşamıştı, of. Ya aşağı inmemiz lazım Koko. Koko aşağı ineceğiz, gel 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 gel. Tamam geçti geçti. Yok böyle olmayacak, yok giremiyoruz bu şekilde.
Ne yapacağız Katerina? Bir planın var mı ki? İçeriye girip patronu nasıl kurtaracağız? Haber alamıyoruz patrondan. Ne yaptı, ne etti? İçeride kim var, ne oluyor? Bilmiyoruz.
Aslında bir planım var Koko ama işe yarayacak mı bilmiyorum.
Nasıl bir plan?
Uzaklara gideceğiz, gel benimle, gel hadi.
Bak dedi, bu da son şalkırı, tamam mı? Her ne istiyorsan yapıyorum. Bütün şalkırları buraya koydum. İçinde bir sürü zümrüt var. Bobby'yi kurtar. Bırak şu söyle garip adama bıraksın Bobby'yi.
Daha bu başlangıç boralo. Köyündeki tüm kaynakları sömüreceğim. Artık benim himayemde olacaksınız.
Bana cevap ver. Bu Entity 909 ne ya? Kim bu? Bu efsane falan mı? Nasıl bir şey bu?
Evet boralo. Kendisi benimle ortak çalışan bir efsane. Seni nasıl patakladı ama. <laughs> Çok güçlü. O çok güçlü boralo. Şimdi senin evine giriyoruz.
Lan benim evimde ne yapacaksın? Benim evimde ne işin var senin? Çıldırtma beni bak Teddy.
Evindeki kaynakları toplayacağım boralo. Bu ev yeni mi? Güzelmiş. Senin evin böyle değildi.
Ne istiyorsun oğlum? Evimde hiçbir şey yok. Bak bu ev yeni, kendin söylüyorsun. Bu evde hiçbir şey yok Teddy.
Bakıyorum boralo. Senin bir mahzenin vardı diye hatırlıyorum. Öyle değil mi? Mahzene nereden iniliyor? Yer altında mı yoksa?
Kendin bul oğlum. Ben ne uğraşacağım lan seninle? Kendi bul mahzene nereden iniyorsa in işte.
Peki boralo. Hemen şansımı deneyeyim. Şurayı bir kırayım bakayım.
Oğlum bak Teddy. Bak sınırları aşıyorsun Teddy bak. Bak şu babayı kurtar diyorum. Ne istiyorsan yaptım oğlum. Bütün zümrütleri sana verdim. Hala neye uğraşıyorsun ya?
Evet, burada bu iksir var. Bu iksiri alalım bakalım. Galiba çok da bir şeyin kalmamış boralo burada ha? Diğer odaya bakmamı ister misin?
E bak. Git bak oğlum, git bak. Git bak, bir şey bulabilirsen bul.
Buradaki bu iksirleri de alayım. Aha, işte bu. Başka neyin var boralo? Biraz fakir kalmışsın sanki ha?
Başka bir şeyim yok. Anlıyor musun beni? Başka hiçbir şeyim yok.
Buraya bakayım, burada da hiçbir şey yok. Bence sizin tüm kaynaklarınız Bobby'nin evinde boralo. Oraya gidelim mi, ister misin?
Sana tek bir soru soracağım bak. Bobby'nin evinde özel güç sıvısı diye bir şey vardı. Kırmızı su vardı. O su nerede? Önceki bölümü hatırlarsınız dostlarım. O su orada yoktu. O yüzden gözlerimi kırmızı yapamadım.
O suyu entity 909 kullandı boralo. Entity 909 artık sizin kadar güçlü boralo. Ve Bobby'nin içinden geçecek.
Onu kurtarmak istiyorsan tüm dediklerimi yap da iş uzamasın ha. Hadi Bobby'nin evine gidelim.
Ulan özel güç sıvısını Entity 909'da içirmişler dostlarım. Bakın bizim ürettiğimiz özel güç sıvısı Entity 909'a entegre edilmiş de bu Entity 909 nasıl bir şey onu çözemiyorum yani. Hani Entity 303 ile bir şeyin karışımı mı? Bu Teddy bunu nasıl yaptı? Nereden buldu? Yorumlara teorilerinizi bekliyorum. Ulan öküz, çıkamıyor musun oradan?
Sus Boralo, kırmaya çalışıyorum, sus. Gel benimle. Çok konuşma.
Ulan var ya senin o kel kafana yumurta kırmazsan benim adım da Bora olmasın lan. Bekle sen oğlum. Şu Bobby'yi bir kurtarayım oradan var ya, bak bunun içinden geçeceğim dostlarım. Bu duvarlar niye bu kadar yükseldi Teddy? Bu duvarlar bu kadar yüksek değildi.
Önlem aldık Boralo. Köye girmeye çalışanlar var. Sevenleri seni kurtarmaya çalışıyor. Hadi yürü, hızlı ol. Bobby'nin evine gidiyoruz.
Duvarlar yükseliyor dostlarım. Ekstra bakın daha fazla yükselmiş. Belki de katenalar falan içeriye girmiş olabilir. Belki bankada telefon da çalmıştı. Belki beni arıyorlar oradan, bilmiyorum.
Aha, bu evi çok seviyorum. İçeri gireyim bari.
Teddy beni artık harbiden delirtmeye başladın ya. Bak sana silahlarımı da verdim. Ne istiyorsan yapıyorum, tamam mı? Bak ne istiyorsan yapıyorum. Artık ne yapacaksan yap oğlum, benim bekleyecek vaktim yok.
Bye bye.
Ne oldu lan? Teddy? Ne oldu oğlum? Aha dostlarım yok oldu. Teddy gitti, bir şey oldu. Öldü değil mi o? Az önce kırmızı ya. Teddy böyle kırmızı oldu ya, dumanlar çıktı, öldü yani. Oha! <laughs> O kadar asıp kesiyordu. Bu mu yani? Ulan Teddy. Nasıl oldu ki bu olay? Dostlarım işte bir söz vardır. Hızlı giden atın ölümü seyrek düşer. Kevin?
Nasıl ama? Onun işini bitirdim BoraLo.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, sen mi yaptın bunu? Yani bu çok sorun değildi. Teddy iki sıkımlık canı var zaten Teddy'nin. Yani o sorun değildi ama şu anda Entity 909 diye bir efsane var. Gördün zaten sen de. O efsaneyi indirmemiz lazım Kevin. Bak Bobby şu an onun elinde. Ve ben onunla savaşmaya çalıştım. Mümkün değil yani. Özel güç sıvısı kullanmış.
Hallederiz BoraLo. Köyün farklı yerlerine tuzaklar hazırladım.
Nasıl yani? Tuzak hazırladın. Nerelere tuzak hazırladın? Bir dakika. Nasıl bir tuzak?
Buğra'nın evinin önünde bir tuzak var. Cemile'nin evinin önünde bir tuzak var ve itfaiye istasyonunun önünde bir tuzak var BoraLo.
Tamam. Tamam, güzel plan yapmışsın. Ama bana bir silah vermen lazım. Ben bütün silahlarımı Teddy'ye verdim. Bobby'ye zarar vermesin diye. Heh, onu bana ver. Tamam.
Sana yardım edebilirim.
Şöyle yapalım Kevin. Sen bana yardım etmek istiyorsan bu duvarları kırmanın bir yolunu ara, tamam mı? Buradan çıkmanın bir yolunu bul. Çünkü buradan çıkmamız gerekecek. Bobby'yi buradan çıkartmamız gerekecek. Entity 909'u köyden uzaklaştırmamız lazım. Ben de o sırada onunla savaşacağım. Onu o tuzaklara sokmam lazım. Hemen dışarı çık ve buradan çıkmanın bir yolunu ara. Ben de şimdi Entity 909'un içinden geçeceğim dostlarım. Onun var ya, onu doğduğuna pişman edeceğim. Geçen bölüm onunla bir savaşmaya çalıştım ama şu anda bizim yaptığımız özel güç sıvısını kullanıyor ve o yüzden de onu bir şekilde avlayamadım. Ama onu Kevin'in hazırladığı tuzaklara doğru götürürsem belki birazcık yorabilirim. Yorarsam da kılıçla direkt indirebilirim diye tahmin ediyorum. Şimdi Kevin ne demişti? Cemile'nin evinin önünde bir tuzak var dedi. Buğra'nın evinin önünde bir tuzak var dedi ve itfaiye istasyonunun önünde bir tuzak var dedi. Yani 3 tane tuzağımız var. Ben köyün etrafında onunla savaşırken o tuzakları onu bir şekilde götürsem büyük ihtimalle TNT tuzağı hazırladı Kevin. Orada patlayarak hasar alabilir. Ve hasar aldıktan sonra da onu yorabilirim. Can azaldıktan sonrası kolay zaten. O sırada da Kevin buradan çıkmanın yolunu arar. Şimdi gizli gizli gitmem lazım. En son Coco'nun evindeydi ve Bobby de oradaydı. Bir de benim sakladığım silahlar var dostlarım. Coco'ların evinin arkasında silah saklamıştım. Onları da alabilirsem oradan aslında var ya.
Dur bak. Allah çıktı bak orada, bak tipe bak. Yani bu Entity 303'ün karanlık hali. İsmi galiba Entity 909 falan dostlarım. İlk defa böyle bir efsaneyle karşılaşıyorum. Beni şu an görmesin, görmemesi daha iyi. Çünkü Teddy az önce öldü. Teddy'nin öldüğünü öğrenmesin, öğrenirse çünkü direkt saldırıya geçer. Tamam girdi içeri, koş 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 koş. Ben bir iki hafta önce falan Koko'ların evinin arkasına bir sandığa silah gömmüştüm. İnşallah orada onlar duruyordur. Koko'nun haberi vardı o silahları gömdüğümden, umarım oradan almamıştır o silahları. Aldıysa çünkü büyük sıkıntı. Allah'ım lütfen duruyor olsun. Hadi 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 hadi.
Hadi Katerina artık hızlı ol ya. Ne yapacaksak yapalım bak. Ben şu anda köyüme giremiyorum ve çok sinirliyim. Çok.
Koko benim kocam içeride kaldı farkındaysan. Ben de elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum.
O ne Katerina, ne yaptın öyle?
Uçak.
Oo, çok havalı Katerina. Buna binip içeriye mi gireceğiz?
Aynen öyle. Ama ondan önce bir şey daha yapmam lazım benim.
Ne yapacaksın Katerina? Merak ettim de.
Nasıl uçacak sence bu Koko?
Pervane dönecek.
Ama pervanenin dönmesi için de bir enerji gerekiyor.
Bu enerjiyi nereden bulacağız?
Aydan alacağız.
Nasıl yani?
İzle beni. Tarista tarasta, tarista takuita tapita, tapita korista, torista kapita, korista tapita tapita kapista.
Katerina o aydan gelen sesler ne öyle? Sen ayla arkadaş falan mı oldun? Nasıl bir şey bu ya?
Artık binebiliriz Koko. Gel.
Ay çok heyecanlandım Katerina. Hayatımda ilk kez böyle garip bir tane uçağa biniyorum. Bu uçak değil ki, helikopter, Allah gidiyor.
Sıkı tutun tamam mı?
Tamam Katerina, çok yükseğe çıkartma diyeceğim de zaten köye girmek için çok yükseğe çıkmamız lazım. Daha yükselmen gerekiyor Katerina. Ben aşağı bakmayayım. Tamam aşağı bakarsam kötü oluyorum. Yukarıya bakayım. Pervaneyi izleyeyim, pervaneyi.
Bir dakika, benim gizli sandığım neredeydi? Burada buldum, tamam burada. Hemen şunu açmam lazım. İnşallah içi doludur. İnşallah silahları çalmamışlardır. Yes, tamam, çalmamışlar, duruyor. Şimdi bakın burada dostlarım Scar diye bir silah var. Bu silah bayağı tarıyor yani, mermileri de var. Bir de RPG var yani roketi de buraya saklamıştım. İşte hep bunları kötü günlerde bir şey olur, başımıza bir şey gelir, gizli bir yerde silahımız olsun diye sakladığım zamanlardan kalan şeyler. İyi ki de saklamışım bakın, yoksa şu anda patlamıştık yani. Hemen bunları koyuyorum, hemen bunları koyuyorum. Kovayı çıkartabilirim. Füzeyi de al, şunu da al, tamam. Hazırım. Şimdi o Entity 909 mudur? Çakma Entity'nin içinden geçeceğim dostlarım. Bana güvenin. O çakma Entity'nin içinden nasıl geçilir? Sadece izleyin. Sadece izleyin, tamam mı? Buradan çıkacağım. Sesleri duyuyor büyük ihtimalle. Sık! Lan! 909! Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Bobby'yi bırakacaksın, o Bobby'yi bırak! Geliyor. Gel gel gel. Kevin'in tuzaklarına gitmem lazım. Kevin'in tuzaklarına gitmem lazım. Geliyor mu? Gel lan gel. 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 İşini bitireceğim oğlum seni. İlk itfaiye istasyonunun önünde tuzak vardı galiba değil mi? Burada bir... Oo! Tuzak tuzak tuzak, hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır hayır, tuzak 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 tuzak. Tuzak, ah, tam patladı bak, tuzak orada, tamam. Tamam, tuzak orada, tuzak orada. Bir de Cemile'nin evinin önünde tuzak vardı. Buğra'nın evinin önünde tuzak vardı. İki tane farklı tuzak daha var. Çok hızlı geliyor bu arada. Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor.
Hayır dur. Kaç. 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 Kaçtım kaçtım kaçtım. Yine patladı, yine patladı, süper süper süper. Aha bayıldı, vallahi bayıldı, dur. Yoruldu yoruldu yoruldu, canı gidiyor büyük ihtimalle. Bu patlamalardan etkileniyordur diye tahmin ediyorum. Karakola gir, karakola gir, karakola gir, karakola gir, karakola gir, karakola gir. Girdim girdim girdim. Bir dakika, benim burada kelepçem var mı? Kelepçe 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 kelepçe. Var. Al şunları, al şunları, al şunları, al şunları, aldım. Aldım. Gel gel içeriye gel, 909 içeriye gel. Gel de sana bir gününü göstereyim, gel. Kafasına kilit bağlayacağım. Ellerinde kelepçeleyeceğim direkt. Kafasına kilit bağlayabiliyorum. Şimşek çarptırıyor, görüyor musunuz? Sıkıntı yok dostlarım, sabaha kadar çarptırsın şimşeği. Umurumda değil. Sabaha kadar şimşek çarp girdi, içeri girdi. 3, 2. Çıktım, çıktım. Şu bir. Tamam, şu bir. Kafasına kilit taktım. Şu da iki. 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 Tara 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 tara. Füze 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 füze. Bobby'nin evine gitmem lazım. Bobby'yi kendime ışınlayacağım. Bir şey de olmuyor ki oğlum adama. Bir şey de olmuyor ki adama. Nasıl bir şey bu anlamadım ben ya. Nasıl bir şey bu anlamadım. Şu anda kafasına hem kelepçe taktım hem de onu kafasına kilit taktım ve onu kelepçeledim. Ona rağmen oradan kurtulmayı başarırsa bu gerçekten çok güçlü bir efsanedir. Şimdi bir dakika, burada komut bloğu var mı? Yok. Benim acil bir komut bloğu bulmam lazım. Bobby'yi ışınlamaya çalışacağım. İşe yarar mı bilmiyorum ama şu anda komutlar devre dışı olabilir. Tam burada bir komut bloğu var. Hemen gir şuna. Tam açıldı. TP. Bobby 1545. Boralo. Dan dedim. Bir dakika, şunu hemen kıracağım, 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 kıracağım. Şu şalteri buraya koyacağım. Hadi oğlum, lütfen olsun ya. Lütfen olsun. Çektim. Bloklanmış diyor. Nasıl bloklanmış? Bunu da mı bloklamışlar? Yok, çalışmıyor dostlarım. Bloklanmış. Yani büyük ihtimalle komut bloklarını devre dışı bıraktılar. Bu Entity 909 da yapmış olabilir bunu. Bobby'ler de yapmış olabilir. Bobby çünkü bazen evden çıkarken, genelde dışarıdayken falan komut bloklarını devre dışı bırakıyor. Evine birisi girip komutlarını çalmasın diye. Devre dışı. Tamam, o zaman Bobby'yi kurtarmam lazım. Kendimi kurtarmam lazım. Hala orada kelepçeli bir şekilde duruyor mu yoksa kurtuldu mu bilmiyorum. Ama bu ölmez. Normal bir şekilde öldüremeyiz dostlarım bunu. Özel güç sıvısı içtiyse, ki de öyle söyledi. Bizim özel güç sıvımızı çalmış. Onu öldürmek imkansız. Tamam, artık Bobby'yi her şekilde kurtarmam lazım. İşe yaramadı. Şimşekler çarpmaya devam etsin, sıkıntı yok. Hala içeride büyük ihtimal diyecektim. Öküz oğlu öküz kurtulmuş ki nasıl kurtuldu bilmiyorum ya. Nasıl kurtulabilir inanın bilmiyorum dostlarım. Bilmiyorum yani. Köşeye sıkıştım, hayır hayır hayır, kilit ver. Hayır. Vurdum, kilidi vurdum, kilidi vurdum, kilidi vurdum, kilidi vurdum, kilidi vurdum. Aa, kafada yine kilit kaldı, ne oldu? Bakayım. Vallahi kafasında kilit var. Tamam, o kilidi çıkarana kadar biraz daha vakit kazanabilirim. Hadi Bobby, geldim, yetiştim oğlum, yetiştim, yetiştim. Bobby'ye de garip bir şey yapmışlar. Bobby'nin kafası falan değişikti dostlarım yani. Ne yaptılar bilmiyorum Bobby'ye. Bobby geldim. Bobby dur, geldim. Neredesin? Buradasın. Kafasına baksanıza Bobby'nin. Böyle basık bir şeyler olmuş Bobby'ye yani. Seni şimdi buradan nasıl kurtaracağım ben? Oo, bir dakika, çok canım gitti. Dur Bobby, şunları kıracağım koçum benim. Yok, bunları da kıramıyorum. Kırabilirsem. Oo! Kırabilsem şaşardım zaten. İki kalpçiğim kaldı. Yok, Bobby'yi böyle kurtaramam. Bakın kırmızı partikülleri görüyor musunuz dostlarım? Bunları bu Entity 909 çıkartıyor. Büyük ihtimalle bu kırmızı partiküller özel güç sıvılarından çıkıyor. O zaman tek bir yol kaldı. Böyle çıkartamıyorum.
Füze. Yapacak hiçbir şeyim yok dostlarım. Başka bir çarem kalmadı. Yani Bobby büyük ihtimal buradan bayağı bir hasar alacak ama yani bu füzeyi buraya sıkmazsam Bobby'yi hiçbir şekilde kurtaramayacağım. En azından Bobby'yi ameliyat edebiliriz ama onu buradan çıkartmam lazım. Kafasına baksanıza bir garip duruyor. Üzgünüm Bobby, bunu yapmam lazım. Eğer seni düşünüyorsan ve seni buradan kurtarmak istiyorsan bunu yapmak zorundayım. 3, 2, 1. Bobby üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm Bobby. Gerçekten.
Bekle Boralo, yapma bekle.
Ne oldu Kevin?
Bu garip adam özel güç sıvısı içmiş, onu etkisiz hale getirmenin tek bir yolu var.
Tam özel güç sıvısı içtiğini ben de biliyorum. Onu etkisiz hale getirmenin tek yolu ne?
Su bulmamız gerek. Eğer akan bir suya maruz kalırsa güçlerini kısa süreliğine kaybeder.
Akan su mu? Yani düz bir su olmuyor. Akan su mu olması gerekiyor? Tamam, bunu hiç bilmiyordum daha önce. Demek ki özel güç sıvısı içen birisini akan bir suyla durdurabiliyoruz. Bak Kevin, sana güvenmek istiyorum, tamam mı? Bunu deneyeceğim. Senin bu adamı oyalaman lazım Kevin. Bir şekilde bu adamı oyalaman lazım. Ne yap biliyor musun? Al şu kılıcı. Kılıcı al. Füzeyi de al. Al şu füzeyi de. Bu adamı oyalaman lazım Kevin. Yani ölme, tamam mı? Tek yapman gereken şey ölmemek. Adamı oyalamaya çalış. Bana da vurma rica ediyorum, tamam. Hadi. Ben akan su bulmaya çalışacağım. Yani direktman su bulmam lazım aslında. Su burada var. Harika, tamam, su burada var. Kova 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 kovayı nereden bulurum? Kovayı nereden bulurum? Kovayı nereden bulurum? Kovayı nereden bulurum? Bir dakika, buradan bulabilirim.
Koko çok yaklaştı. Girebilecek miyiz sence?
Ben şu an bir şey göremiyorum Katerina. Aşağı bakarsam çok kötü olurum. Şu an çok yüksekteyiz değil mi?
Çok yukarıdayız şu an. Ben de hiç hoşuma gitmiyor. Farkındayım bunun ama. Dur giriyorum sanki. Giriyorum. Vallahi giriyorum Koko. Girdim.
Girdik Katerina. Köye ne olmuş böyle ya? Çok garip duruyor Katerina. Aşırı garip duruyor. Benim evime bir şey mi olmuş? Ben yanlış mı görüyorum?
Sanki patlamış Koko, yerde de farklı şeyler var. Baksana Cemile'nin evinin önüne. Dur iniyorum, iniyorum.
Yavaş in Katerina, aman diyeyim bak hiç güvenli bir şey gibi durmuyor bu. Lütfen yavaş in, tamam mı?
Tamam, yavaş inmeye çalışıyorum Koko. Ben de ilk defa kullanıyorum bunu. Tamam gel. Gel, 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 gel. Baksana bir şeyler olmuş köye.
Benim evim patlamış Katerina, ben evime gidiyorum.
Dikkat et Koko. Dikkat et, tamam mı? Şimşek sesleri geliyor şuradan şuradan. Of, ne oluyor ya?
Şu anda 3 tane su kovası ayarladım. Direkt 3 tane kovayı bulup oradaki suları aldım dostlarım da şöyle bir sıkıntı var. Katerina, Katerina kaç kaç oradan, kaç Katerina kaç.
Aa, Bora.
Kaç kaç kaç, bende sen git, geri çekil Katerina, geri çekil. Gel lan buraya, gel. Gel gel. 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 Koydum suyu. Suyu koydum. Tam suda kaldı, suda kaldı, suda kaldı. Hayır, sudan çıkmasın, sudan çıkmasın, sudan çıkacak, sudan çıkacak, sudan çıkacak, sudan çıkacak. Suda etkisiz halde kaldı, bir dakika. Kevin doğru söylüyor dostlarım, suda etkisiz halde kaldı. Bir şeyler oluyor lan buna, dur tamam. Tamam, tarayacağım. Tarayacağım, tarayacağım, tarayacağım. Kaldı orada, tamam, onu kilitledim şu anda. Böyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum dostlarım. Özel güç sıvısını içen birisinin suların içinde kaldığı zaman, akan suyun içinde kaldığı zaman böyle olduğunu bilmiyordum. Sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Bir şey olmuyor buna. Katerina nasıl içeri girdi acaba? Bir şey olmuyor ki. Düştü, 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 düştü. Düştü. Öldü mü acaba? İnşallah yok olmuştur yani.
Gözlerine ne olmuş oğlum? Dur dur kral, tamam dur sakin. Dur tam sakin ol, dur dur dur. Hayır. Canım niye arttı oğlum benim, ne oluyor? Dur tamam, dur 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 dur, geliyor. Geliyor, yukarı yukarı yukarı, kaç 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 kaç, Allah kahretsin kaç. Oğlum gelme lan, gelme. Hayır gelme. Gelme. Geliyor mu? Gözlerine bir şey olmuş dostlarım. Gözleri kırmızıydı, siyah dönmüş gözleri. Sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum. Elindeki silah da değişti. Elindeki silah da tamamen değişti. Dışarı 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 dışarı. Aa! Hayır. Oh! Öleceğim öleceğim öleceğim. Nether'a mı kaçsam acaba? Ne yapsam ki? Şu an burada kalmam ekstra ona yarar sağlıyor. Köyümün içinden geçti. Yok, bu silah hiçbir şey yaramayacak. Benim özel bir güce ihtiyacım var. Nether'a gir. Nether'a gir. Gelme. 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 Bir de bekliyor orada bak, tam Nether'a geçtim, Nether'a geçtim, Nether'a geçtim. Bu beni öldürmeye mi çalışıyor, başka bir şey mi yapmaya çalışıyor anlamadım. Lan tun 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 Sahur'un burada ne işi var? Bunların burada ne işi var? Nether'a geldi mi? Füzeyi ver. Füzeyi Kevin'e vermiştim değil mi? Allah kahretsin beni. Füzeyi Kevin'e vermiştim. Geliyor. Geldi. Geldi. Su. Su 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 Nether'da çalışmıyor ki, su Nether'da çalışmıyor. Hayır. Hayır dur. Aşağı atla. Aşağı atladım. Gel gel tamam gel. Gel güzelce kapışalım. Vallahi bak gel. Ne dersin? Gel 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 gel. Gel gel bak, burada kapışmak daha güzel olur hem. Ne diyorsun? Burada kapışalım mı? Hayır. Beni tam yakalayamıyor dostlarım. Yakalasa indirecek de. Oh! Oh! Hayır, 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 hayır. Ölmedim, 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 ölmedim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Geliyor mu? Onu lava atmaya çalışacağım dostlarım. Belki o şekilde kurtulabilirim. Lava atarsam oradan çıkamaz. Ama tabii lava atmam için gelmesi lazım. Yukarıda. Gördüm yukarıda. Hadi gel lan gel. Gelmiyor. Yukarıda yukarıda. Yukarıda. Burada! Burada! Lav! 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 Attım! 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 Hayır attım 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 attım! Çıkamaz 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 çıkamaz. Hayır hayır hayır! Kurtul! Kaç! Lav attım! Lav attım. Çıkamıyor, lavdan çıkamıyor, lavdan çıkamıyor. Tamam süper süper süper. Tara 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 tara. Amacım buydu dostlarım ve şu anda amacımı gerçekleştirdim. Entity 909'u lava attım, yanıyor. Yanıyor. Çıkabiliyor mu lavdan? Orada. Gitti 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 gitti. Öldü dostlarım. Galiba öldürdük. Yes! Galiba yok etmeyi başardım. Tamam emin olmamakla beraber yani böyle bir varlığın, efsanenin lava düştüğünde ölebileceğini sanmıyorum ama şu an ses kesildi. Taktiğim işe yaradı harbiden. Keşke en başında bunu düşünseydim. Bu kadar uğraşmazdık. Nether'a gitmek için aklıma gelmedi. O anda portalı gördüm orada. Dedim ki Nether'a gidelim, Nether'da bunu hallederiz. Şimdi direktman eve döneceğim. Portalı da kapatacağım dostlarım. Obsidian portalını, Nether portalını. Mis gibi. Bir daha beni bulabiliyorsa bulsun. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben portalın nerede olduğunu hatırlamıyorum. Onu nasıl çözeceğim? Bir dakika, ben buradan mı aşağı indim? Ben nereden aşağı indim ki? Portal burada bir yerdeydi, onu hatırlıyorum.
Ama tam olarak nerede olduğunu göremiyorum. Biraz yukarıya çıkarsam belki görebilirim. Burada mı? Bakayım bir. Tamam, bu tarafta yok, ona emin olduk. Buralarda bir yerde olması lazım. Çok fazla ilerlemedim çünkü. Bir de bir anda kalbim, farkındaysanız normal kalplerim vardı. 4 tane ekstra kalp geldi. Yani acaba bu Entity 909 bana kalp de mi veriyor ölmeyeyim diye? Yani kafamda şu anda binlerce soru var. Ama o ben ölmeyeyim diye kalp veriyor, ben onu öldürdüm dostlarım işte. Bu kadar basit. Bu kadardı. Benim şimdi portalı bulmam gerekiyor. Tamam, şimdi yukarıya çıktım. Portal burada bir yerde olması lazım. Aha buldum, tamam, portalı buldum. Şimdi direkt ben içeriye gireceğim dostlarım. Bu obsidyen portalını da kapatacağım. Kapattıktan sonra artık rahat edeceğiz. Bu Entity 909 macerası da... Lan hayır, ne oluyor? Bırak beni! Hayır! Bırak! Hayır, hayır, hayır! Ölüyorum! Ah! Kır! Kır, kurtuldum. Kurtuldum mu, kurtulmadım mı? Köy düzelmiş. Köyün duvarları normale dönmüş. Bakın dostlarım, bu köyün duvarları yüksek yüksekti. Düzelmiş, köy düzelmiş de ben nasıl kurtuldum bilmiyorum. Kapat burayı, kapat, kapat, kapat. Kapat, herhalde buradan daha giremez. Katerina! İçeri girmişsiniz içeriye.
Bora? Evet baksana duvarlar falan kalktı ama şurada değişik bir şey oluştu. Gezegenimsi duruyor.
Gezegenim simi duruyor.
Evet bu arada biz dumanlar kalkar kalkmaz içeriye girdik. Sonra bir anda hava karardı, bir şey oldu, simsiyah oldu her yer. Sonra dumanlar çıktı. Bak gökyüzünde gezegen oluştu bu arada. Patron acaba uzaylılar mı basacak burayı? Şimdi bir uzaylılar eksik ya.
Uzaylılarla ne alakası var? Katerina, ben bu Entity 909'da savaşıyordum. Bir anda böyle bir şey yaptı. İçine çekti beni, tam ölüyorum derken böyle portala doğru gittim. Ve sonra kendimi burada buldum.
Şimdi gelemez ama buraya değil mi?
Yani portalı kırdım. Tahminlerime göre buraya gelemez diye düşünüyorum ama şuraya baksanıza dostlarım, gökyüzünde çok ilginç bir gezegen gibi bir şey var. Bu sonradan oluşmuş yani, bu yoktu. Ben köyün içinden de göremiyordum gerçi burayı ama. Katerina bir gelir misin buraya? Alo. Şş, bir gel buraya. Bir şey soracağım. Sen dışarıdan geldin buraya. Yani köyün dışındaydın. Ben köyün içinde olduğum için duvarlar vardı. Dışarıyı göremiyordum. Bu garip gezegen var mıydı bir saat önce falan?
Yok yok yeni oluştu bu da.
Yeni oluşmuş. Bobby'ye baktınız mı?
Yok hayır telaştan yapamadık.
Dur bir dakika. Bobby. Bobby, Bobby, Bobby bir dakika. Bobby'yi kurtarmak gerekir. Bobby'yi kurtarmak gerekir. Bobby. Bobby. Kurtulmuş. Kevin, Bobby sen mi kurtardın? Bobby?
Kurtuldum BoraLo.
Nasıl kurtuldun buradan? Nasıl kurtuldun? Sen burada böyle basık duruyordun. Böyle kafan basılmıştı. Kırmızı partiküller çıkıyordu üzerinden. Seni ben kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım.
Suyla kurtuldum BoraLo.
Suyla. Adamsın lan Kevin. Bu arada taktiğin işe yaradı yani, o Entity 909'a su tuttuğum zaman etkisiz hale geldi. Gözleri siyah oldu. Ondan sonra daha saldırgan bir hale geldi Kevin.
Bir planım var ama hadi hayırlısı.
Yani ne planım var bilmiyorum. Şu anda ne olduğunu da bilmiyorum. Entity 909 öldü mü? Bizim peşimizi bıraktı mı? Gitti mi? Yoksa bizden intikam alacak mı? Bunları bilmiyorum ama bak Bobby gel benimle bir. Köyün dışında şu an dostlarım böyle garip. Köyün dışında değil, dünyanın dışında böyle çok ilginç bir gezegen gibi bir şey var. Bak gel Bobby. Şuraya baksana. Yani bu Katena'nın dediğine göre yeni oluşmuş.
En son neredeydi, tekrardan gelir mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nether'daydı. En son Entity 909 Nether'daydı dostlarım. Yani onu Nether'a gönderdik. Oradan buraya gelir mi? Gelebilir. Niye gelemesin? Bunları yapan adam buraya gelemez mi sanıyorsunuz? Gelir. Ama ne zaman gelir? Nasıl gelir? Onu bilmiyorum Bobby. Köyü toparlamamız lazım. Köyü tamir etmemiz lazım ve bu Entity 909 ne ayak? Bunu araştırmamız lazım Bobby. Şu anda tüm özel güçlerimizi, her şeyimizi bu adam üzerine yoğunlaştırmamız lazım. Adam özel güç sıvısını çalmış. Yani özel güç sıvısını ona entegre etmişler. Teddy öyle söylemişti.
Özel güç sıvısı içen birisini etkisiz hale getirebilirim.
Harbi mi? E tamam, öyle yapalım o zaman. Eğer özel güç sıvısı içen birisini etkisiz hale getirebiliyorsan onu bulalım ve onu etkisiz hale getirelim.
Ben bunun için biraz çalışacağım.
Tamam, sen bunun için o zaman biraz çalış Bobby. Ben de videoyu kapatayım. Neyse dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu Entity 909 tekrar başımıza illaki bela olacaktır. Bu videoda da Teddy'yi kaybettik. Teddy öldü. Entity 909 ortaya çıktı ve şu anda köyümüzün tam karşısında garip gezegenimsi bir şey var. Bunun ne anlama geldiğini tahmin edebiliyorsanız yorumlara yazın. Videoyu beğeni bırakıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Ya şu anda ya sağdaki ya da sağdaki videoyu tıklamayı unutma. Şimdi ben de sana hangi videoya tıklarsan ona geliyorum. O yüzden de ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutmuyorsun. Hadi tıkla, video kapanıyor. Hangisine tıklarsan ona geleceğim. 3, 2, tıkla.